暖暖的光洒在海面，流动刹那的缠绵，请推着我转身和你遇见。是命运闪烁的错觉，不需要太多的语言，是你懂我，共同拥有这瞬间。渺小的人害怕诺言，只为永远太遥远。古老的海，今世的伤心变迁。我想要爱你的心愿，寂寞在空气里面，呼吸之间，也许你会听得见。
Hadi, hadi bunu yapabiliriz. Gerçekten inanıyorum buna. Sadece biraz konsantre olmamız gerekiyor ama başarabileceğimize inanıyorum.
Hey millet! Haydi bakalım. Egzersizleri yapın. Tamam mı? Canlanın. Özellikle siz ikiniz.
Kendimi çok iyi hissediyorum bugün.
Çiçi, etrafı izlemeyi bırak.
Sen de öyle hissediyor musun?
Tamam mı? Savaşalım. Hadi.
Ama biraz heyecanlıyım.
Hadi.
Biraz heyecanlıyım.
Hadi.
Ama yapacağız.
Tamam mı?
Buna kesinlikle inanıyorum.
Ne yapacağım şimdi ben?
İyi ama bu şekilde olmaz ki.
Bu böyle olmaz. Bu senin için.
Bu da ne böyle?
Deniz kızımın nostrumudur. Al onu. Oynamak için tüm potansiyel yeteneklerini gösterebilirsin. Al onu. Hı hı.
Neye benziyor?
Hiçbir şey hissetmiyorum.
Doğru. O biraz zaman alır. Şimdi ellerini hareket ettir.
Ah, doğru gibi görünüyor.
Şimdi ayaklarını hareket ettir.
Hey! İşe yaradı galiba.
Hadi bunu yapabilirsiniz.
Evet, işte bu. Yapabilirsin.
Oyun açık. Hazırlan. Hadi, hadi, hadi.
Hadi.
Hadi. Hadi kızlar, hadi.
Hadi, hadi bunu yapabiliriz.
Yapacaksınız. Göreyim sizi, hadi.
Hadi, hadi.
Hadi kızlar. Kızlar yapabilirsiniz bunu.
Hadi gidelim.
Hadi kızlar.
Yapacaksınız hadi. Daha hızlı. Daha hızlı. Daha hızlı hareket et.
Evet, başardık.
Daha çabuk hadi, çabuk.
Süperdi.
Hadi.
Çok iyiydi. Evet, başardık. Gol! Evet, gol! İnanamıyorum buna. Çok güzeldi. Çok güzeldi.
Harikaydınız. Harikasınız. Evet.
Evet, işte bu. <laughs> Aa, niye bana vuruyorsun? <laughs>
Çünkü bugün o kadar iyisin ki.
İyi olduğum için mi bana vurdun yani? Ah, çok yoruldum.
Ben de öyleyim. Ben de.
Ne giyeceğimi de bilmiyorum. Beyaz elbisem var.
Bunu ben giymek istiyorum. Ben dans partisine katılacağım.
Ben ne giyeceğim peki? Ah.
Ne giymeliyim?
Sen düşün. Buna ne dersin?
Aa, evet, düşün. Düşün bakalım.
İşte bu. <laughs> Evet.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bugün rakipler tamamen şaşkına döndü. Kimse son skoru yaptığını düşünmeyecek.
Yani Sunny'e Nostrum için teşekkür etmeliyiz. <laughs>
Ne? Nostrum mu? Bu sadece bir vitamin hapıydı.
Aa? Ne söylüyorsun sen? Bu doğru değil. O hapı aldıktan sonra gerçekten çok rahat hissediyordum.
Biliyorsun, Sunny'nin artık bir sihri yok. Yardım edecek hiçbir şeyi kalmadı artık. Bu gerçekten sıradan bir vitamin hapı oldu, değil mi? <laughs>
Yani bugünkü ben miydim yani?
Yani tamamen kendi başına hallettin. Sadece kendine güven duymuyorsun.
Büyük baba, ayrılık nasıl bir şey? Ben asla bu şeyi daha önce düşünmemiştim. Ama şimdi bunu düşünmeliyim, değil mi büyük baba? Ama şimdi Qiqi ve Amy ile tanıştıktan sonra anladım ki görünüşe göre onları daha fazla bırakamam. Ancak ne de olsa buraya ait değilim. Bir gün gitmeliyim. Ne zaman bilmiyorum büyük baba. Beni hatırlayacak mısın? Hatırlayacak mısın büyük baba? Beni unutmayacaksın değil mi? Ufaklık. <laughs> Ah, büyük baba. <laughs> Ayrılıyorum. Hoşça kal.
Teşekkür ederim. Harikulade. Hoşça kal.
Sunny.
Ah, ah, ah.
Bunu gördün mü? Ben daha önce söyledim. Kuyruğu var.
Vencenzi, gitme. Sana açıklayacağım. Vencenzi. Gitme Vencenzi. Gitme. Vencenzi.
Vincenzi, beni bekle. Vincenzi. Dur, Vincenzi. Bunu görmedin mi? O gerçek bir canavar. Sana söyledim ama bana inanmadın. Bütün gün sana bağlı kalıyor. Bunun Yunan hediyesi olduğunu aslında biliyordum. Doğru. Vincenzi, beni duyuyor musun?
Lütfen peşimi bırak artık.
Hey, Sunny süper gücünü geri kazandıktan sonra bizi hemen terk edecek mi?
Olabilir.
Ah, ama gitmesini istemiyorum ben. Onun için ölçek bulmayı bıraksak mı artık?
Neden bahsediyorsun? Okyanus onun evi. Ne kadar bencil olabiliriz ki?
<laughs> Ama gitmesini istemiyorum işte.
Ah, tamam. Hadi onun hakkında biraz konuşalım. Sunny için elbise nasıl hazırlanır? Bu gece onu çok güzel giydirmeliyiz. Ah, Sunny'yi hiç göremedim ama... Sunny!
Herkese merhaba. Ben Mao Mao. Memnuniyetle belirtmek isterim ki... Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hadi bakalım karnını doyur biraz. <laughs> Evet.
Öğrenciler, okul güzellik yarışmamız tam şimdi burada başlıyor. Woohoo!
Eğlence zamanı.
Yemek yemekten utanmalısın. Siz ikiniz <laughs> bir deniz kızını koruyamaz mı? Beyninde neler olduğunu gerçekten bilmiyorum. Önceki plan sizden tamamen rahatsız. Benimle konuşmayın.
Hah, burası galiba.
Ah evet. Ama içeri nasıl girebiliriz ki? Hey, bilmiyorum. Hey, baksana.
Evet.
Bir dakika bekle.
Ne? Ne oldu?
Bir kargomuz var.
Ne gönderilecek?
Aa, evet.
Teslim etmemiz gereken büyük bir paket var.
Aa.
Yakın zamanda sana kalıcı olarak sahip olacağım. <laughs> Ve bu işe müzik dinleyerek başlayalım ha.